Tavuğa kürdanlar batırın ve mikrodalga fırına koyun. Kürdanları çıkarın ve tavuğu maydanoz, soya sosu, domates salçası, bal, hardal, tuz ve karabiber karışımıyla yağlayın. Kırmızı soğanı alüminyum folyonun üzerine koyun. Tavuğu ve soğanı alüminyum folyoya sarın. Kazana bir saat pişirin. Kıymaya sıcak su dökün. Kıymayı streç filmle kaplı yumurta kartonunun üzerine koyun. Kıymayı masaya ters çevirin. Tatlı toz biber, tuz, karabiber ve granül sarımsağı karıştırın. Köfteleri baharatlara ve soğanla sotelenmiş mantarlara bulayın. Köfteleri milföy hamuruna sarın ve fırın tepsisine koyun. Hamuru makasla çimdikleyin ve yaprakları açın. Yumurta sürün ve kırk dakika pişirin.
Soğanı bitkisel yağ ile tavada soteleyin. Sosisleri çatalla delin ve halka halka kesin. Soğanla birlikte kızartın. Su, krem peynir ve dereotu az miktarda ve damak zevkine göre baharatlar ekleyin. Haşlanmış makarnayı tavaya koyun. Rendelenmiş mozzarella serpin. Kapağı kapalı olarak beş dakika pişirin.
Konfeti çikolatalı fıstığa batırın. Eritilmiş şekerin bulunduğu tavaya tereyağı ve sıvı krema ekleyin. Karameli fıstıkla karıştırın. Krem peyniri, pudra şeker ve krema ile çırpın. Jelatini eritilmiş çikolatayla karıştırın, ardından krema ile çırpın. Kakaolu pandispanya için malzemeleri karıştırın. on beş dakika pişirin. Pandispanyadan bir halka kesin. Çikolata kalıbına fıstıklı karamel, çikolatalı krema ve pandispanya koyun. Somona kürdan batırın. Buharda iki dakika pişirin. Kürdanları çıkarın, tuz ve karabiberle tatlandırın ve somonu parçalara kesin. Soğanı sarımsak, mantar, dolmalık biber, damak zevkine göre baharatlar, ıspanak ve yemeklik kremayla soteleyin. Limon dilimlerini ve kızartılmış somon parçalarını ekleyin. on beş dakika kısık ateşte pişirin. Tavuk göğsünü pişirme şeklinizi değiştirin. Tavuk göğsünü tuz ve karabiberle baharatlandırın. Tavuk filetosunu bardaklara koyun. Bitkisel yağlı tavada doğranmış soğanı, mantar, tuz, karabiber ve küp küp doğranmış turşu salatalıklarla soteleyin. İç harcı bardaklara koyun. Tavuk köftelerini eritilmiş tereyağıyla yağlayın. Rendelenmiş kaşar peyniri serpin ve otuz beş dakika pişirin.
Elmaları kaynar su dolu tencerede haşlayın. Buz ve soğuk su dolu kasede beş dakika soğutun. Elmaları soyun ve çekirdeklerini çıkarın. Tereyağı sürün. Ardından tarçınlı esmer şekere bulayın. Hamuru yapraklar halinde kesin ve elmaları sarın. Karamelize elma ve cevizle doldurun. Hamuru yumurta sarısı ve süt karışımıyla yağlayın. yirmi beş dakika pişirin. İçme pipeti kullanarak muzları boylamasına delin. Eritilmiş bitter çikolatayla doldurun. yirmi dakika soğutun. Muzları büyük dilimler halinde kesin ve tereyağı ile yağlanmış, şeker serpilmiş tavaya koyun. Kakaolu pandispanya hamurunu dökün. Eşit şekilde dağıtın ve kapak altında yirmi dakika pişirin.
Tavuk göğsünü yumurta sarılarına bulayın ve kepçeye koyun. Soğanı mantarlarla birlikte bitkisel yağlı tavada soteleyin. Karabiber ve tuz ile tatlandırın. İç harcı kepçeye koyun. Köfteleri pişirme kağıdı serilmiş tepsiye yerleştirin. Eritilmiş tereyağıyla yağlayın ve mozzarella serpin. kırk dakika pişirin.